Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Evet. Arkadaşlar bunu Mobizen'den değil, en eskiden kullandığım bir şeyle yapacağım. Bakalım nasıl çıkacak videom. Neyse arkadaşlar. Hemen girelim. Oo, neye girelim? Şuna girelim. Neymiş neyse. Neye girelim? Hmm, bakalım bakalım bakalım. Hangisini seçelim? Melatımı seçsek o.
대박.
Hmm. Hmm, çok şu an e, şu an çok inceliyorum. Hmm. Acaba ne seçsem? Hmm. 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 Şey mi seçsem ya? Hadi arkadaşlar e, şöyle gidelim. Vın. Selamun aleyküm boss kardeş. Neyse. Bu benim yanıma gelmesi oluyor mu? Vallahi da oluyor. Ben o zaman şuraya aldım. Aa, bu adam değil. Bu çok güzel. Bunu almış. Oo. Ne? Oldu lan? Vuramıyorum ya. Oğlum o bana saldırı yapıyor. Saldırı yapıyor. Ya bunu al ya. Neyse arkadaşlar hemen. Allah. Git lan. Ya bu. Aga ben sürekli. Bak hiçbir şey olmadan bir şey diyelim de. Artık. Vur. Arkadaşlar öldük. Grif kaç oğlum kaç. Öleceksin, senin haberin yok. Sağ bir tane koysa var ya ölürsün. Yani oradan yani Tahtalıköy bolu. Hadi koş. Lan ne oluyor oğlum? Ben geldim. Dur. Arkadaşlar şimdi ben bunu alabilirim. Evet. Evet.
Grif gelme lütfen. Oh gelmiyor. Grif istemiyorum oğlum, bu kötü oynuyor ya. Havluya bak. Oh şükür.
Qaralar hardadır? Qara
Ya ben arkadaşlar şunu aha başladık.
Hamısını qoymuş.
Aha. Bu ne lan? Tamam bittik. Birazcık uzaktan. Ya kanka senin seni yerim ya. Yerim seni çok seviyorum. Oğlum ben buna vurdukça benim canım çoğalıyor yoksa. Aga bana bana bana. Ah ah bana. Aga beni iyileştir, beni iyileştir. İnternet tutmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar internet tutmadı ben. Bak bak şimdi. Canım dostum, mermilerim dostum, ben yapacağım. Ne? Bu ne lan? Arkadaşlar bekle. Bir, iki, üç. Şöyle, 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 şöyle arkadaşlar bir tane daha şöyle bastık, şöyle bastık, şöyle bastık. Beni iyileştir, beni iyileştir. İyileşme, iyileşme, beni iyileştir, beni iyileştir. Tamam, şöyle, şöyle, şöyle. İyileştirme, iyileştirme. Lan Allah! Allah senin belanı vermiyor. Neden beni? Oha ben sana vermeyeceğim. Allah senin belanı versin. Ya çekil, çekil. Ya. Arkadaşlar internet. Ya ben sizlerden geçebilirim. Şöyle bir tane de koydum. Boom. Boom. Arkadaşlar bir tane koydum var ya. Roket atmadan. Neyse. Ben. Mipli gelme lütfen. Ben hiç sevmiyorum. Geldi mi? Yok gelmemiş. Let's go. Bununla yine karşılaştık. Bunu sevdim ben. Oha. <laughs> Ya Zegomot koymuş adını ama. Benim internetim tutmuyor. Ha. Bak.
Şöyle. Aga ben hasar yemem. Varım bak, biliyor musun nasıl? Sen bize can ver, bize bırak. Nasıl taktik ama şuna bak şuna. Bana can istiyorum, can. He. Öyle. Aga sen hallederiz biz. Sen can bas bir tane. Yeter ki can bas. Bize can bas. Hadi can bas. Can bas. Ya ben de sen şöyle. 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 Tamam hadi hadi. Çok güzel ekip, çok güzel. Şey çok güzel oldu. Şey gücü. Şey gücü. Hadi. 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 Lan ben nasıl öldüm? Ya bu bana bir şey basmamış ki aga. Neyse. Hadi vur vur vur. Öldük zaten. Hı. Uzman mı? Bunun kostümü neden böyle? Leon seçeceğim.
We can do this!
En sevdiğim savaşçı arkadaşlar bu arada Leon.
Not fair! Don't make me get Nita!
Leon is here. Aga bir tane de bir şey oynayalım. Ne oynayalım? Tek hesaplaşma, let's go. Dur. Hı. Kalkan. Of vallahi. Yoruldum ya. Dur lan. Mortis var. Aga Mortis varsa biz yani ne bileyim. Leon en sevdiğim karakter yani. Şöyle. Aga Leon'u çok seviyorum ya. Ha, dur dur. La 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 la. Ya. Adama keşke sıkmasaydım. Sıktığım için gör ne oldu ya. Hadi bakalım. Frank var yanımızda. Evet. Do this. We can do this. Git oğlum öldür. Öldür lan onu. Aa, git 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 git. Git oğlum.
Arkadaşlar şöyle çok çekişmeli anlar yaşıyorum şu an.
It's time for some action.
Taktım oğlum kafayı, ne istiyorum hadi. Aa, Edgar Allah bu ne ya? Dur sevgi. Aga bu beni öldürür mü?
Fury is back!
Geri zekalı ben buradayım. Ne? Ne arkadaşlar ne? Ne oldu lan? Bir de dislike atıyor. Sana o dislike yediririm de.
Super Surge!
Super soru ne ya? Super soru. Neyse arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım mı? Yok lan tamam, bir tane daha video, bir tane daha oyun oynayayım. Hmm. Hmm, oynasam en güzel karakter. Hmm. Stoyla mı oynasam ya? Hmm. Hadi.
Oh,
Breathe in the awesomeness.
Angela'yla oynasam yok. Aga Melody ile oynayalım ya. Yok Willow'la tamam. Kararımı verdim.
Pain dealer, soul stealer.
Hadi bakalım arkadaşlar gidiyoruz. Allah. Oğlum herkes kiti seçmiş. Bu ne ya?
Are those screams of pain that I hear?
Kitte ne gördünüz? O ne lan? Ya. Ya. Gel. Şöyle bastım.
Make you beg for mercy.
Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Sloppy delights are gonna give you the fright.
Video kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.